Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle mülfey tadında inanılmaz lezzetli ve inanılmaz pratik harika bir börek tarifi paylaştım. Özellikle ani gelen misafirleriniz için bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce şöyle geniş bir kasenin içerisine bir su bardağı sıvı yağını alalım. Üzerine iki yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Un inanılmaz bir çıtırlık veriyor. Daha sonra iki yemek kaşığı sirke ve şöyle bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ilave ettikten sonra malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlarım, mutlaka şöyle kısa bir süre karıştırın, güzelce çırpın ki içerisinde e, özellikle un topak topak kalabilir. Evet, bu şekilde bakın, kesinlikle bir topaklık yok. Evet, sosumu bir kenara alıyorum. E, bu tarifimde dört adet böreklik yufka kullandım. Yufkamın bir tanesini aldım ve üzerine şöyle yarım kepçe olacak şekilde hazırlamış olduğum sostan her tarafına döküyorum. Bu sos dört tane böreklik yufkaya tam yetti sevgili arkadaşlarım. Ee, az olur çok olur diye düşünmeyin. Özellikle sosumuzun çok fazla veya az olması önemli değil. Ee, bu aşamada yufkanın her tarafına değmesi önemli. Sosunu her tarafına sürdükten sonra şöyle yufkalarımı karşılıklı bir şekilde katlıyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi sosu sürüyorum sevgili arkadaşlarım. Her katına mutlaka sos sürelim ki böyle kat kat olsun, daha çıtır çıtır böreklerimiz olsun. Tekrardan şöyle karşılıklı bir şekilde katlıyorum. Daha sonra rulet ile şöyle dörde bölüyorum. Ben iç harcı olarak peynir kullandım. Beyaz peynirin içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar pul biberi ilave ettim. Böyle baharatlı çok lezzetli oluyor. Özellikle benim oğlum çok seviyor bu şekilde ama e, dilerseniz baharat yerine maydanoz da kullanabilirsiniz veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Ayrıca ben e, iç harcı olarak peynir kullandım ama patatesli, kıymalı, e, istediğiniz gibi damak zevkinize göre ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlarım, bakar mısınız? Bu kadar kolay. Sanki böyle bir e, açma kete veya açma poğaça hazırlamışsınız gibi şöyle karşılıklı kenar kısımlarından katlıyorum.
Gerçekten yapılışı çok pratik görmüş olduğunuz gibi ve inanın o kadar lezzetli börekleriniz oluyor ki e, bu tarifi kahvaltılarınızda, özellikle ben bu tarifi hafta sonu kahvaltısı için hazırladım. E, kahvaltılarınızda, beş çaylarınızda, günlerinizde, hatta çocuklarınızın beslenmesinde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Şöyle bir kez daha e, şeklini sizinle daha yakından paylaşmak istedim. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için e, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ayrıca yorumlarınız e, benim için çok kıymetli. Küçük bir emoji, kısacık bir yorum, hatta küçük bir noktada bıraksanız inanın çok mutlu oluyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Tariflerimi denerseniz olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bu şekilde sizler sayesinde ben de eksiklerimi tamamlamış olurum. Ayrıca e, tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. E, tariflerimi ayrıntılı bir şekilde paylaşmaya, anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ama hani olur ya unuttuğum, atladığım bir yer olursa mutlaka yorumlardan sorabilirsiniz. Gördüğüm anda dönüş yaparım. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, ben de diğer yufkalarımı aynı şekilde e, ara katlarına hazırlamış olduğum sostan sürdüm. Yine aynı şekilde katladım. Yani dilerseniz bütün e, yufkalarınızı, yani dört yufkanızı bu şekilde hazırlayın. Daha sonra şeklini vermeye geçin. O şekilde daha pratik oluyor. Ve e, görmüş olduğunuz gibi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Ee, bir hamur değil, böreklik yufkadan hazırladığımız için çok böyle mesafeli hazırlamanız, mesafeli yerleştirmenize hiç gerek yok. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi yapılışı çok pratik sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi günün her öğününde bu tarifi deneyebilirsiniz. Hatta sabah kahvaltınızda veya akşam e, salatanızın, çorbanızın yanında bile bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evet, hepsinin şeklini verdikten sonra fırın tepsime yerleştirdikten sonra üzerine sosunu sürüyorum. Üzeri için bir adet yumurta sarısının içerisine e, sadece bir tatlı kaşığı süt ilave ettim sevgili arkadaşlarım. Süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. E, şöyle bolca her tarafına değecek şekilde e, böreklerimin yüzeyine sürüyorum.
Ve ben üzerini e, susam ve çörek otu ile süsledim. E, süsleme işlemini istediğiniz gibi, dediğim gibi iç harcında damak zevkinize göre, süslemesinde göz zevkinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. Haşhaş da bence çok güzel olur, deneyebilirsiniz. Veya bu şekilde sade olarak da pişirebilirsiniz. Her şekilde inanın çok lezzetli olacaktır. Ve böreğimi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında ben e, yirmi dakika pişirdim. Pişme süresi tabii ki fırından fırına değişebilir. Bu yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim. Böyle yüzeyi güzelce kızarana kadar pişirelim. Ve bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, sizin için kısacık bir fırın çekimi hazırladım. Sanki böyle mayalı bir hamur gibi ne kadar güzel içini çektiğini, ne kadar güzel bir şekilde kabardığını bu anı kesinlikle görmenizi istedim. Evet, yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kadar pişirdim ve bakar mısınız böreklerimizin renginin güzelliğine, gerçekten çok güzel oldu. Ve şöyle birazcık ilk sıcağı gittikten sonra ben servis tabağıma alıyorum. Dediğim gibi ben kahvaltı için hazırlamıştım bu tarifi. Şöyle böreklerimizin iç kıvamını, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Evet, siz çayınızı koyun sevgili arkadaşlarım. Çayınız demlenene kadar e, görmüş olduğunuz gibi böreklerimiz hazır. Ve bakar mısınız? Yani ilk piştiğinde böyle yüzeyi çok çıtır çıtır ama böyle dinlendikçe yumuşacık, harika bir lezzet. İçerisi kat kat. Çok lezzetli bir tarif, görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu, tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.